Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hepinizle birlikte buradaki troll map'te arkadaşlar kupa kasma taktikleri. Hangi karakterleri size bunu göstereceğim. Birinci olarak Jacky. Jacky çok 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 mükemmel bir karakter. Ben Jacky'yi çok çok seviyorum troll map'te. Ben bunu yakında 700 falan yapacağım bu map'te arkadaşlar. Tabi biz atlamıyoruz arkadaşlar. O kadar çılgınlık yapmıyoruz. Biz şuradan kesiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ortaya gidiyoruz arkadaşlar. Hop diye şuradaki üçü alıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bekliyoruz. Ondan sonra direkt içine giriyoruz. Ve burada birileri çıkıyor arkadaşlar. Bunu özür dilerim. Bunu yanlışlıkla yaptım arada. Bu arada tam 500 olmak için öldü. Arkadaşlar 2. Siz buna daha ileri kasabilirsiniz. 2. Dynamike arkadaşlar bu.
Boring.
Kanka video çekiyorum, bay bay. Kanka troll map'te kasma videosu çekiyorum. Sonra gel. Şimdi arkadaşlar gel yazamadık, sonra gel. Tamam. Şimdi arkadaşımız ne yazmış? Kanka troll map'te kupa kasma videosu çekiyorum. Sonra gel. Dedim. Kanka tanıdığım biri var mı? Bana abone olsun. Yok. Kulübe sor kanka. Yok, kulübe sor kanka. Kulüp sana 10 abone verir. Kulüp sana 10 abone verir diyorum ve bay bay, ben video çekiyorum diyorum. Bay bay, ben video yiyorum. Yok dedim yanlışlıkla ama neyse. Anlamıştır. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Ve girelim. Şimdi ikinci olarak Dynamike arkadaşlar. Dynamike buranın en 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 mükemmel karakteri arkadaşlar. Tek kelime kesin. Bu arada da Piper alınır mı ya? Bundan. Arkadaşlar çılgınlığıma bakar mısınız? Bakın. Bye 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 bye. Bu arada Allah senden bir türlü razı olsun. Senin bu iyiliğin onu... Senin onu... Siz buna kasın arkadaşlar. 5 kupa gördüğünüz gibi yani aynı. Ondan sonraki arkadaşlar Barley. Barley yani uzaktan sıkıcılar, kaleden sıkanlar çok güçlü karakterler arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi şu seli kolayca alabiliyoruz. Neden? Çünkü Max. Böyle herkesi öldürüyoruz arkadaşlar. Bakın hepsinden iyi tek kelime mük. Ben ultiye tıklayamadım. Siz bununla bayağı kasabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra kaçtaydık? 4. Tik. 4'te tik arkadaşlar bayağı işe yarıyor. Hatta Tik benim en sevdiğim karakter bu troll map'te. Nedeni üçlü bomba atıyor ya. Değmeme şansı yok yani. Bakın üçüne de derse ölüyor. Şık şak şık. Hep ölüyor. Edit 666. Sen de bir öl. Şöyle kankama bomba atamadım. Ulan sen şimdi bittin lan. Bakın arkadaşlar buraya hayatta gelemeyecek. Nedeni burayı ben soyuldum. Bakın gördünüz. Abi bir dakika. Buraya... Oha! Bu ne lan? Tövbe. Bismillah. Bir da işe yarıyormuş. Başka diyecek bir karakter yok. Siz arayın bakın. Ben Jackie'yi çok seviyorum bu haritada. Bence sizin de favori karakteriniz neyse güzel oynayan onu seçin arkadaşlar. Gönlünüz rahat olsun. Bunda da benim bir taktiğim var. Bu benim bütün takipçilerim için. Ananı. Uy no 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 no. Hop. Bala bak bak bak. Neyse. Arkadaşlar sağlıklı kalın diyorum. Şunu bir 500 yapak. Bak arkadaşlar sağlıklı kalın. Görüşürüz. Şimdi arkadaşlar Mobizen kapanana kadar çekeceğim. Aa öyle gidersin. Buraya da çekelim değil mi? Arkadaşlar ben size hoşça kal diyorum. Mobizen her an kapanabilir. Bunu öyle bilerekten oynuyorum. Mobizen kapanabilir. Yani hoşça kalın diyorum şimdiden. Mobizen kapanabilir. Ben sana Mobizen kapanana kadar oynayacağım. Beni izleyeceksiniz. Ula hacılar izleyeceksiniz tabii. Ne haber canım? Evet arkadaşlar görüşürüz. Sağlıkla kalın. Bay bay. Arkadaşlar bana abone olun kız. Ve bay bay.